Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmencilik oynayacağız. Videoyu durup gidecekler, saklanacaklar. Hemen durdur. Evet, kapıyı tık tıklayın. Kapıyı tık tıklayın. Ay. Tamam. Geçin altta. Canım, öyle bir şeyler yapmayın. Şimdi ben size sorular hazırlayacağım. Evet, ben videoyu bekle. Şarj bitiyor ama neyse ki biz burada. Evet, şimdi çocuklar yere oturalım. Bu çünkü yer oturma görevimiz. Şimdi hep beraber videolar falan çekeceğim. Hatta size sorularım da olacak. Soru kitabımı getirip geliyorum hemen. Siz bekleyin, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Evet, gidip soru kitapçığımı getiriyorum. Arkadaşlar, su içeyim dedim. Kuşlarımı taşıyayım. Şu mavi olan mavi, bu da limon. Derse geçelim. Ben bunlardan soru soracağım onlara. Evet. Şöyle kitapçığım var. O yaptım ben. Evet. Evet, şimdi soru soracağım arkadaşlar onlara. Şimdi derse gelmeyenleri yazacağım ve onlara ceza vereceğim. Göreceksiniz. Hamza, oturun yerinize. Çocuklar, ayağa kalkın. Şöyle İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Hamza! <laughs> İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Hadi hep beraber. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten de son ocak beni. Kız, yeter yeter. Tamam, yeter. Siz yapamıyorsunuz. Şşş, tamam, siz <laughs> Sana bir soru soracağım. Oturun şimdi yere.
Bak bir dakika.
Otur Hamza. Şimdi ben sorularımı söyleyeceğim. Bana dönün.
Tamam, tamam.
Aha, buldum, geçtim. Hamza, bize bir dans yapar mısın? Geç ortaya dans. Geç ortaya. Hayır Hamza, ayağa kalk yap. Evet. Hayır. Bekle Hamza, dans yap.
Karşınızda Türk Venom.
Hadi sen sesi de söyle. Sesi şarkısını da söyle. Cibili cop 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 yes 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 lit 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 lit. Drip drip drop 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 less yes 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 cibili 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 nokta nokta com. Evet, yeter Hamza, sen yapma gerek yok.
Yes, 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 yes.
İlk önce soruları okuyacağım. Hamza, hadi otur. Soru soracağım. Ceren, yere oturun. Oturun ya da herhangi bir yere. Size bir sorum var. Temmuz yolunda bir kamyonun dudaklarından ne olur?
Hamza sorunun cevap. Cevap ne olur?
Tekerlek butonlar.
Hayır.
Yani gene söyler misin? Yuvarlak.
Şşt, Hamza bekle, sıra onda. Temmuz yıllarında kamyonlar dokunulursa ne olur? Ben söyleyeyim mi cevabı?
Kamyon.
Hayır. Cevap temiz olur.
Temiz olur. Evet. Tamam.
Tamam. Naz, Naz, mayonu giysene. Cevap?
Öğretmenim. Niye giyeyim ki? Giyerim, giyerim.
Mayonez.
Giyerim.
Ah ah ah. Bu laf bir de bildiğiniz. Buna bak yaptığını ya öyle olsun. Saat 10 oldu. Geçiyor. Akşam oldu. Peki bize kal. Bugün yarın da öğlen nereye gideceksen gidersin. Uy laf bu arkadaş. Şimdi buraya bir laf yazdım. Burada da laflar var bayağı bir. Onları okut. Size böyle göstereyim mi? Evet. Böyle laflar var. Acayip laf laf laf. Şimdi ben size bir sorular hazırlıyorum. Zil çaldı. Dırın, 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 dırın. Hamza zil çaldı. Gidin soru gelir. Evet, ben de onlara soru hazırlayacağım. Böyle küçük bir masa yani. Alt tarafı bildiğiniz. Efendim tatlım. Ha uykusu var. Sıranda uyusan ama uyusan. Günlüğüm böyle. Bunlar da buraya koyulmuş da net.
Sabah oldu, başım dönüyor. Başım dönüyor.
Hamza zil çaldı. Hadi git beslenmeni falan yersin. Koş.
Hayır. Hayır.
Evet. Sen kendin ye. Bana değil. Kendin ye. Kendin ye. Ben böyle gel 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 tamam gel.
Allah
Bekle. Burada bir anahtarım olacaktı, ona bakıyorum. Hamza dur, anahtarımı alıyordum ben.
Nerede?
Anahtarım nerede? Hadi Hamza otur bakalım. Evet, bu benim günlüğümün anahtarı.
Bakayım bir, dönmedim.
Günlük yazacağım, günlük yazacağım, Günlüğümü yazacağım.
Dönmedim. Bakayım bir.
Alayım anahtarı, açacağım. Hadi sen ziline git, ben sonra seni çağıracağım. Biraz zil yaptım bunları. Cevapları. Günlüğü açamıyorum. Zil çaldı, gider misiniz?
Tamam. Ana söyledi ki kolundaki bileziği ver. Ceren bana getirsin. Hayır, sen Götür.
Bekle. Bekle arkadaşlar, annemin bileziğini taktım. Kendimi istedim. Bekle. Çıkartayım vereyim ben. Nasıl çıkıyorsa artık yani.
Arkadaşlar.
Ya susun siz. Şu an derste değiliz. Çıkmıyor de, sonra verecekti. Çıkmıyor de. Gelsinler, kendisi alsın.
Ben bir yok. Pop, pop, ben bir yok.
Hamza, zil çaldı, git arkadaşlarınla oyna. Hamza. Evet, ben Hamza koşuyor. Evet, geldim arkadaşlar yine. Bilmiyorum, açmadım hiç. Video kapatıp da deneyeyim dedim de olmadı.
Oturma dedim.
Otur.
Hı?
Otur dedim.
Yerde.
İstediğin yerde. İstediğin yerde otur.
Burada. Ben burada oynayacağım.
Tamam,
Burada oynayacağım ben. Ben bebek miyim? Sen oturursun. Bak, ben bebek miyim? Ben senin oğlunum. Tamam mı? Seren de, ben bebek miyim? Seren büyük.
Evet.
Sen benim bebeğimsin.
Ama sonra sonraki videomuzda evcilik videosu gelecek. Vlog gelecek.
Anne.
Şimdi öğretmencik vloga gelmek istedim.
Anne.
Şimdi hayır, öğretmencilik oynuyor sonra. Şimdi değil.
Ben bebesiyim ama ben birazdan büyüyeceğim. Anne, dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Don dokuzu. Don dokuzu. Don dokuzu.
Ceren ablaya de ki zil bitti. Gelsin sınıfa. Koş.
Zil bitti. Gelsin sınıfa. Zil bitti. Gelsin sınıfa Seren.
Hadi git.
Zil verdi. Gelsin
Cibili cevap cevap cevap. Evet, sen sizi çağırdım. Oturun bakalım.
Yes, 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 yes.
Normalde
Yemek saati değil mi?
Yemek saati bitti tatlım, yiyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Hamza, resim dersi şu an, resim. Oturun, size kağıt vereceğim.
Benim bokum deriyor. Benim bokum deriyor.
De ki tuvalete gitmek istiyorum öğretmenim, gidebilir miyim de.
Gidebilir miyim
Tamam, gidebilirsin. Ceren bu kaldı. Evet.
Allah direktör inanmış.
Evet.
Direktör inanmış.
Evet. Al bakalım.
Ver. Benim de.
Ceren, Hamza, gelin kalemlerinizi seçin. Hangisinin kalemi? Bye bye. Siz şimdi yazınızı, resminizi yapın. En güzel resmi yapana 100 puan vereceğim. Evet, ben de video kamerayı şuraya alayım. Ben de şuraları bir şeyler. Ben de onlara bir şeyler hazırlarken konumu kalemim yok. Neyse, başka renk kalemim yok.
Öğretmenim, kalbin orada.
Tamam tamam, gördüm. Tamam. Teşekkürler. Bu arada ben
Ben çok yaptım. Ben çok yaptım.
En güzel resmi yapan, aile resmini güzel yapan. Aile resmi olsun. Arkadaşlar, bu arada sizler de yapın. Sonra atarsanız bize ben puanlarım. Siz çok güzel yaparsınız bence. Evet. Ben gidiyorum ders sınıftan gidip geleceğim arkadaşlar. Çocuklar, ben sınıftan gidip hemen geliyorum buradan. Evet, geldi. Hamza, çıkar mısın? Hamza hadi. Hamza bak, resmin bitmeden seni resim projesine sokamam. Sizi bu arada resim yarışmasına soktum, biliyor musunuz? Ay, kamera gitti, bekleyin arkadaşlar. Ay, ne oluyor kameraya? Size bulanık da görünüyor mu?
Şimdi arkadaşlar şimdilik bekleyin. Yani görüyorsunuz.
Bakın öğretmenim.
Hayır, daha bitireceksin. Onun arkasına çiz. Bulut olsun, güneş de olsun, her şey olsun. Evet. Hayır, ben kabul etmiyorum, arkasını yapacaksın.
Ben de yaptım.
Günüme ben yazılarımı yazınca kapatıyorum. Kaldıracağım mı? Yine burası olmuş. Evet, son 5 dakikanız kaldı resimlerin bitmesine.
Selamın dönüş size.
Son 5 dakika, resmin nerede? Resmini bitiren göstersin. Sıraya gir. Ben sana dedim arkasına da yap, değil mi? Hani burası niye bomboş? Buraya da bir şey çiz çabuk.
Tamam.
I got man's black shorts. Ben de buraya bunu düzenleyeyim. Evet arkadaşlar. Arkasına biraz daha bir şeyler çiz. Biraz daha bir şeyler çiz. Biraz daha bir şeyler çiz.
Ben ne yaptım?
Tamam, biraz daha bir şeyler çiz.
Bunları.
Bir saniye. Arkadaşlar, bulanık kameraya.
Arkadaşlar, videomuza merhaba. Bakın arkadaşlar, ne yaptım. Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Bu resim yarışması bittiği zaman kapatıyoruz videoyu. Evcilik videosu gelecek. 5, 4, 3, 2, 1, 0 getirin. Götür bakayım Hamza, ver bana. Ver bana. Güzelmiş. Bakın arkadaşlar, böyle kalpler falan çizmiş. Güzel. Puanı.
Yani siz de sen de ver git. Bana ver git. Ben sana ev çizsin dedim.
Öğretmenim sizin için Yapamadım ama arkasında daha bir şey var.
Olmamış.
Ama sen ev çizin demediniz ki.
Dedim ben aileyle ilgili şeyler çiz. Ama
Bu benim ailemi anlatıyor. Çünkü bizim evde eskiden bu vardı. Bir de bu vardı.
Tamam. Verse ben onu verdim. İkiniz de yüksek aldınız. Evet, kağıtları bana verin. Eve götürmek isteyen
Ben.
Al. Götürürsünüz. Duvara asarsınız. Şimdi arkadaşlar hepinize bay bay diyorum. Güle güle. Şimdi evcilik videomuza geçiyoruz.